Sonra yiyeceğin ekmeğe, içeceğin suyun bardağına kadar hesap etmeye çalışan bir otorite var. Nereye gideceksin? İzinsiz evinden çıkamayacağın bir dünya geliyor. Tamamen sentetiklerle besleneceğin bir dünya geliyor. Düşünmenin bile yasak olduğu bir dünya geliyor. Ama Ukrayna'da savaş, Ukrayna'da savaş, Ukrayna'da savaş. Gerçekle sanalın iç içe girdiği Deccal'in sahte cenneti dediğimiz Metaverse geliyor. Tüm gençlik ve çocukları kucağına attılar şeytanın ocağına. Ama Rusya'nın şu amacı var, NATO'nun şu amacı var. Bakın bizi nasıl kandırıyorlar. Evet, biliyorsunuz ki bu palavra dönemlerinde polisler ve jandarma tüm sokak ve il, ilçe girişlerine, köy girişlerini tutmuştu. Her yerde, her yerde kolluk kuvvetleri bir hakimiyet sağlamıştı eve kapanma dönemlerinde. Ne olmuştu o zaman? O zaman küresel bir deney yaptılar. Toplumların kontrol altına alınması ve tepkileri ölçüldü ve tüm dünya tam not aldı. Yani tüm palavra uygulamaları küresel hakimiyetin, tek dünya devlet otoritesinin birer denemesiydi, sınamasıydı. Toplumlar sınandı ve şimdi gerçek kapanmalar yolda. Tüm dünyayı eve tıkmayı düşünüyorlar. Yine bizim polisimizi, askerimizi, jandarmamızı kullanacaklar. Bu sefer eve tıkma senaryosu savaş mı olur, iklim mi olur, yeni bir palavra mı olur ya da bu iksirlerin, e, teknolojik silahların, deldiren insanların e, bu iksirlerden dolayı başlarına gelecek musibetler mi olur? Eve tıkılma sebebi onu otorite bilir.